Dostlar bölüm ikiye hoş geldiniz. Rehber serisi bölüm iki New World'de hoş geldiniz. Şimdi peki bu videoda neler olacak? Hazırsanız geçelim. Şimdi dostlar bölüm ikide birazdan mutasyonlara odaklanmak istiyorum. Sizlere mutasyonlarda nasıl yapılır, nelere dikkat edilmesi gerekiyor, ne tarz itemlar kullanmanız gerekiyor, gerekli itemlar, gerekli trofiler, item kompları, yani e, takım kompları, bunlardan bahsetmek istiyorum. Şimdi öncelikle ben kendimden bahsedeyim. Ben bildiğiniz üzere dungeonlarda, sadece dungeonlarda bu arada genelde tank ya da D P S oynarım. Ee, bizim takımda tanka ihtiyaç olduğu için şu anda tank oynuyorum ben. Tank build'imde gördüyseniz hepsi Void set kullanıyorum. Void setlerimde ise fark ettiyseniz hepsinde Void taşı takılı. Peki neden? Dostlar şu anki gördüğünüz Lazarus'larda, Lazarus da bu hafta mutasyon ve mutasyon dungeonlarında Abyss damage atıyor. Yani Abyss damage'den kastım da Void damage atıyor arkadaşlar. Bu Void damage'i daha da düşürebilmek için, yani bunun üzerine ben şu şekilde Void taşları taktım. Böylelikle Void'lerden, yani içerideki canavarlardan daha az damage yiyorum. Başka peki neler yapabiliriz? Bunlardan birkaç tanesini de hemen şunları göstereyim. Yemeğiniz abi. Yemeklerinizi iyi yiyeceksiniz. Tam kompta ihtiyacınız var. bir ve ikinci level'larda çok aşırı önemli değil gibi ama üç, dört, beş, altı artık hani canınız yanıyor. Vallahi canınız yanacak bu arada. <laughs> Gerçekten canınız yanıyor. Bayağı güçlü. Şimdi başka peki neler kullanabilirsiniz? Honing Stone alabilirsiniz abi. Honing Stone'la damage'inizi daha da arttırabilirsiniz. Mutlaka ama mutlaka Ancient Coating'inizi unutmayın abi. Ancient Coating şart. Mutasyonlarda bunsuz giremezsiniz. Bir diğeri dostlar peki ne olacak? Dostlar diğeri arkadaşlar Basic Ancient Combat Trophy. Bu da size ekstradan içeride damage atmanızı, daha fazladan damage atmanızı sağlar. Bu da çok önemli. üç tane olursa gerçekten çok tatlı oluyor. Ben üç tane koydum ve benim için daha rahat oluyor. Peki bir başka özellik. Takım kompları D P S'seniz nasıl oynamanız gerekiyor? Abi D P S'ler benim tavsiyem herkese Spear artı Void. Spear Void çok güçlü mutasyonlarda. İmkanınız varsa Spear artı Void build'ini oynamaya çalışın. Ve Void'den bildiğiniz Oblivion skill'ini açıyorsunuz yere arkadaşlarınıza hem burada debuff'ları silme açısından ayrı zamanda e, buff verip empower almasını sağlıyorsunuz. Spear'la da boss'lara genelde tekli single target'lara unutmayın. Spear her zaman single target'lara çok fazla damage attığı için Spear bayağı tercih ediliyor. Ki içeride e, Spear'lardan daha fazla damage yiyor bu arada. Lazarus, özellikle Lazarus'lar, Ancient'ler bayağı etkili oluyor. Evet, mutasyon beş gireceğiz şimdi. Umarım gold alırız bu arada. Ee, G S S'lerimiz normal şu anda. Yeterli olacak diye düşünüyoruz. Özellikle bir iki kişi yüksek aldık. Bakalım, umarım geçeriz diye düşünüyorum. Hadi bakalım.
Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. Burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm feeling fearless. Exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude. I am conflicted, watching where I step still, hanging in the balance. Not the life I want to live, I want to take it all. Standing tall, fear outweighed the person you are. Oh, break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
Dostlar, uzun zamandır beklediğim item abi. Doom's Chance Earring. Yani S T R olarak daha iyi bir item yok. Yani şöyle düşünelim. Özellikleri açısından bakalım. Refreshing veriyor. Refreshing Toss artı Regeneration var. Yani daha iyi üç perk'ün aynı anda olduğu bir hani craft yaparak yapabilirsin. Diğer türlü çok zor. Buna biraz da Umbral Shard bastık bu arada. Fena olmadı. Şu anda yani expertise'ım altı yüz on bir oldu. Bu da çok güzel. Bundan da çok memnunum. Kalkan konusunda biraz kararsız, kararsızım. Kalkana mesela şu an elimde beş yüz doksan G S'lik bir kalkan var. Sizlere de sormak istiyorum aslında. Bir kalkan için Umbral Shard harcayıp harcamama. Yani ya da pazardan falan altı yüz G S güzel bir kalkan ya da kendim basmak zorundayım. Yani bunun başka bir ihtimali yok. Bakalım ne yapacağız? Bu konuda biraz kararsızlıklarım var. Karar verdiğimde sizlere tekrar bilgi vereceğim. Hadi görüşmek üzere. Dostlar merhabalar tekrardan. Şimdi o kadar büyük bir hani craft yapacağız ki hani anlatamam sizlere. Gördüğünüzde Phoenix Wave'leri, Asmodium'ları, Runic'leri zaten görüyorsunuzdur. Yani elimizden geldiğince yirmişer tane falan deneyeceğiz ama maalesef pazarda çok fazla Pillar of Fire olmadığı için çok bir şey yapamıyoruz şu anda. Ee, böyle bir sıkıntı var ama yani elimizdekilerle deneyeceğiz en azından şimdilik. Bir bakalım. Hani tahminimce bu arada şey deniyoruz. Mage için, Ice Mage için deneyeceğiz. Kullandığım perkleri de sizlere söylemem gerekirse eğer. Şöyle göstereyim dostlar. Bir tane mutlaka ama mutlaka Pillar of Fire kullanacağız. Pillar of Fire'ın yanına e, Fireball kullanacağız bu arada. Fireball'umuz maalesef pazarda dört tane var sadece. Ondan için bakacağız tekrardan kaç tane deneyebileceğimize. Dediğim gibi Pillar of Fire, Fireball, e, Fire Mage için kullanacaklarımız. Ice Mage için kullanacaklarımıza gelecek olursak eğer. Bir de Burnout kullanacağız bu arada. Burnout da Fire'da üç skill'in üçünde de kullanmak istiyoruz Fire Staff'ın. Yani üç perk'ünü de kullanacağız. Ice'da da kullanacağız bu arada. Ice'da kullanacaklarımızı Unending Thought kullanacağız. Unending Thought bayağı işe yarıyor. Bir de e, normalde bazıları çok tercih etmiyor ama Ice Shower'da da tercih edilebiliyor bu noktada. Biz sanırsam bunu kullanmıyoruz. Hadi bakalım geçelim.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, Through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Evet dostlar, bölüm ikinin yavaş yavaş sonuna geldik. Şimdi bu bölümde neler yaptık? Bu bölümde bayağı iyi bir craft yaptık. iki yüz K civarında bir craft yaptık gördüğünüz. Bunun yanında oranın tam kaydını alamadım. Ama e, bir kısımda kendimize de amulet craftladım bu arada. Amuletlerden güzel olanlar çıktı. Fena olmayanlar vardı. E, ama çoğunluğunu sattım. İşime yarayan bir tane geldi. Health Divine bu arada. Bildiğiniz üzere eğer amulette tercihiniz her zaman Health ve Divine üzerine olması gerekiyor. Güzel bir amulet kendimize düşürdük. Fena değil. Normalde piyasası otuz K, otuz beş K civarına da falan da gidebilir. Ama ben kendi amuletimde gördüğünüz üzere Stamina Recovery, Health ve Trust Protection var. Onun yerine Health Divine daha mantıklı geliyor. Bunun da sebebi şu: Divine'dan şöyle bir etkimiz var. Divine efekti aldığımız heal'leri dokuz nokta beş oranında daha da fazla almamızı sağlıyor. Yani potlar dahil bu arada. Regeneration pot ve normal potlar da dahil bu oranda. Ve heal miktarında da tabii ki de çok önemli oranda bir artış sağlıyor. Bunun için bu amulet şu anlık daha iyi olacak. Bunun Legendary'si olsaydı ya yanına ne geldiğinin hiç önemi yok bu arada. Gerçekten söylüyorum bak. Hani isterse siktir boktan bir şey gelsin. Ama Health Divine artı bir şey gelseydi. Gelmedi maalesef, yapacak bir şey yok. Onun yerine Health Divine'ı bunu kullanacağız. Epic. Bunu altı yüzün üzerine çekeceğim bu arada. Gayet güzel bir amulet. Başka paramızı biraz arttırmaya çalışacağım. Ee, item koydum bayağı pazara. Şu an otuz üç K civarında bir paramız var. Bu biraz daha artacaktır diye düşünüyorum. Başka bunun yanında sizlere göstermek istediğim bir nokta var. Bu da şu arkadaşlar. Weapon Mastery'de benim dungeon'larda eğer tank oynayan arkadaşlar varsa sizlere göstermek istediğim skill'leri göster, hani nasıl oynadığımı göstermek istiyorum. Şu şekilde bu arkadaşlar Sword and Shield'da kullandığım. Sword and Shield'da neden bunları kullanıyorum peki? Şimdi bunlar çok da önemli değil. Şu özellik bizim için çok önemli. Leadership özelliği. While holding a sword, damage all group members increase ten percent. Şimdi ben eğer Sword and Shield'ı kullandığım takdirde takım arkadaşlarıma yüzde on damage artışı sağladığım için bu mutasyonlarda, dungeon'larda gayet iyi bir başarılı bir skill oluyor. Bunun yanında Warhammer'ı göstermek istiyorum. Warhammer'da ise şunları kullanıyoruz. Peki bunları neden kullanıyoruz? Arkadaşlar önceliğimiz Armor Breaker. Armor Breaker attığımız takdirde Canavarın e, yüzde otuz beş defansını kırıyor ve ayrıca yüzde yüz kırk damage attığı için bu baya baya işimize yarıyor. Yani hem kendimiz için hem de takım arkadaşlarımız bu noktada biz Armor Break kullandığımızda daha yüksek damage'lere çıkıyor. Bu bizim için baya önemli. Bunun yanında Mighty Gavel'ı Mighty Gavel bir kere tutturduğumuz takdirde bir tane daha atmamızı sağladığı için, bir tane daha ekstradan damage atmamızı sağladığı için baya güzel bir skill oluyor. Hani tekli single target'larda çok iyi. E bunun yanında Shockwave zaten her zaman C C için en çok ihtiyacımız olan şeylerden bir tanesi. Skill'lerde bunları kullanıyoruz. Başka sizlere değinmek istediğim. Şu anda e, bildiğiniz üzere Lazarus Dungeon'ında ben şu tarz bir Warhammer kullanıyorum. Refreshing Move, Ancient Band artı Enchanted. Bu efsane güzel bir şey. Bunun yanında zaten Curiosity Greed'i daha önce sizlere göstermiştim videoda. Bu da gayet güzel bir şey. E, bu arada sizlere diğer şey e, Shield aldım. Shield'ı da upgrade'ledim. E, bunun neden bunu aldım? Peki neden böyle bir shield aldım? Şimdi Nature Shield almasını almamın sebebi şuydu. Bir sonraki hafta Genesis geleceğini tahmin ettiğim için Nature Shield ile birlikte dört nokta sekiz daha az damage yeriz. Refreshing zaten bizim en çok ihtiyacımız olan skill'lerden, perklerden bir tanesi. Diğer de Sturdy. Bu blok halinde olduğumuzda, yani kalkanla moblar bize damage attığında, kalkanı taktığımızda yüzde dokuz nokta yedi daha az stamina yediği için daha çok işimize yarıyor. Bu da gayet güzel oldu. E, şu anda average expo, yani G, e, G skorumuz altı yüz on bir. Yani mutasyon altıya kadar altı yediyi falan yapabiliyoruz rahat şekilde. Daha üstünde biraz sıkıntı oluyor. Benim daha fazla Umbral Shard kasıp daha fazla dungeon girmem lazım. Ancak iş yoğunluğuna çok aşırı giremiyorum şu anda. Başka bunun yanında sizlere göstermek istediğim şeyler var. E, dungeon key'leriniz satın abi. Satın. Para yani Genesis'e gidiyorsunuz, sekiz yüz gold kişi başı alabilirsiniz ya da bir K'ya yakın. Lazarus aynı şekilde bir K'ya yakın alabilirsiniz. Unutmayın, bunları yapın. Günlüklerinizi mutlaka ama mutlaka Glittering Ebony'lerinizden Asmodium'lara. Bunlar çok ama çok önemli. Hani para kasmak istiyorsanız eğer bunları, yani key'leri, normal key'lerinizi de satabilirsiniz. Buralardan güzel bir gelir elde edebiliyorsunuz. Mutasyon keyleriyle ilgili bir nokta. Mutasyon key'leri altı level, yedi level falan varsa elinizde. Yani yedi level'ı ben dün elli K'ya falan sattım. Ee, elli K civarına bir para edebiliyor. Mutasyon yedinin anahtarı elli K. Çok güzel bir para gerçekten. Bunları da yapabiliyorsunuz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan bir like atmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar.